Bilgi, zamanla açığa çıkan anımsamalardan başka nedir ki? Merhaba dostlarım. Bu videomuzda aslında tam adıyla Muhyiddin Muhammed bin Ali bin Muhammed el-Arabi el-Hatimi et-Tayi olan ünlü İslam düşünürü, mutasavvıf, yazar ve şair Şeyhülekber ünvanı ile de bilinen Muhyiddin İbnü'l Arabi'yi inceleyeceğiz. Muhyiddin İbnü'l Arabi 1165'te bugün İspanya sınırları içindeki Murcia'da doğdu ve 1240'da Şam'da vefat etti. İslam düşüncesinin batini boyutunu derin bir felsefi yaklaşımla yorumlayan ilk mutasavvıf ve sufi bilge kişidir. Eğitimini İslam kültürünün seçkin merkezlerinden Sevilla'da tamamladı. 1198'de doğuya gitmeye karar verdi ve bir daha doğduğu yerlere geri dönmedi. Tüm Kuzey Afrika kıtasını aşarak Anadolu'ya, Konya'ya yerleşti. İlk önemli durağı Mekke'de en önemli yapıtı Fütuhat-ül Mekke'yi yazmaya başladı. Kitabı daha sonra Şam'da bitirdi. Bu eser 38 cilt ve 560 bölümlük bir dev yapıt olup bütün batini İslam bilimlerini kendi anladığı ve yaşadığı biçimde ele alan, ayrıca iç dünyası ile ilgili önemli bilgiler içeren kişisel bir ansiklopedidir. Anadolu'ya gelen Muhyiddin Arabi, Konya'da karşılaştığı Sadreddin Konevi'yi manevi evlat edindi. Sadreddin Konevi, Arabi'nin hem müridi hem de ardılı oldu. Konevi'nin annesiyle evlenen Muhyiddin Arabi uzun süre bu kentte yaşadı. Uzun gezilerinin ardından Şam'a geldiğinde ünü bütün İslam alemine yayılmıştı. Din alimleri Muhyiddin Arabi'nin bazı görüşlerini onaylamasalar bile sonraki dönemlerde ondan etkilenmemiş mutasavvıf ve din alimi de yoktur. Muhyiddin Arabi'nin en önemli diğer eseri Vahdet-i Vücut felsefesini işlediği Füsusul Hikem adlı eseridir. Bu eser oldukça kapsamlı ve okunması zor olduğundan Muhyiddin Arabi'nin görüşlerini yorumlayan iki güncel eseri kaynak olarak önermek istiyoruz. Muhyiddin Arabi önce mukaşefe sonra müşahede olur der. Önce keşfetmek ve ardından beliren her neyse ona şahit olmak gerektiğini savunur. Keşif, merak ve istekle olur. Bu açıdan bakıldığında insan yaratamaz ve yoktan var edemez. Sadece var olan yapıları ve olguları izleyerek elindeki malzemeden yeni yapılar oluşturabilir.
Bilimin amacı doğanın nasıl çalıştığını ve evrendeki düzenli oluşumların hangi yasalara bağlı olarak ortaya çıktıklarını keşfetmektir. Tüm yeni buluşlar ve geliştirilmiş olan aletler birer icat olmaktan çok birer keşif olarak görülmelidir. Muhyiddin Arabi keşif edilenin görünür hale gelmesine önem verir ve bu olguya tecelli eder. Ona göre tecelli eden Tanrı'nın kudreti ve sırrıdır. İnsanda zuhur eden yani beliren bu güce şahit olmaya mazhariyet denmiştir. Mazhar ile zuhur aynı kökten türer. Mazhar bir şeyin göründüğü, zuhur ettiği yerdir. Mazhar sözünün diğer anlamı şereflenmek olduğundan zuhur eden aynı zamanda insan için bir nasiptir ve şereftir. Dolayısıyla nasip tesadüfen elde edilen veya insandan insana verilen bir şeref değil, tanrısal gücün insana bahşettiği ve lütfettiği bir mazhariyettir. Bu konuda Ekrem Demirli şu yorum yapıyor. İbnül Arabi, birlik, çokluk sorunu bağlamında birliği kaynakla yani Tanrı'dan çıkan tecelliyle ilişkilendirir. Çokluk ise yeteneklerden kaynaklanır. Yetenekler tek olan tecelliyi kendilerine göre değiştirir. Mazharın ya da yeteneğin tecellide etkin olması ve onu çoğaltması İbnül Arabi'nin teorisinde kaçınılmaz bir durumdur. Muhyiddin Arabi felsefesindeki tek olan tecelli görüşüne vahdeti vücut yani varlığın birliği adı verilmiştir. Bu görüşe göre Allah'tan başka bir şey yoktur. Allah enerjisi südur eder, yani taşar. Sürekli hareket halinde olan bu enerji duyu organlarımız tarafından farklı enerji alanları olarak da algılanır. Muhyiddin Arabi, batıni yani içsel bilgi ve sezgileri mantıklı bir bütün halinde ifade etmiş en büyük düşünürlerden biridir. Bu yüzden kendisine Şeyhül Ekber denmiştir. Batılı felsefecilerin asla ulaşamadığı metafizik zirvelere çıkmış bir filozof ve bir sufidir. Muhyiddin Arabi bilgisini sadece akıl ve mantık boyutunda tutmayıp gündelik yaşamına da aktarmıştır. Felsefesi olan vahdeti vücut görüşü panteist bir görüş değildir. Vahdeti vücut, varlığın tekliği demek olduğundan Allah her yerdedir demez Arabi. Allah'tan başka bir şey yoktur der. Çünkü onun tekliği yani ahadiyeti bölünüp parçalanmayan bir bütünselliktir.
Bunun anlamı varlığın ve var olanların Tanrı'dan bağımsız olmadıklarıdır. Südur eden Allah enerjisi sürekli hareket halindedir. Dönüşerek değişir ama asla yok olmaz ve parçalanmaz. Batılı görüşün savunduğu panteizm ile Muhyiddin Arabi'nin savunduğu vahdet-i vücut aynı değildir. Fark şudur. Arabi görüşünde evren, insan ve Tanrı bir bütün oluşturur. Evrenden ayrı bir Tanrı var olmadığından tanrısal güç bizlere farklı gibi görünen birçok evrende ve de insanda tecelli etmektedir. Spinoza'nın panteizminde Tanrı görünen evrendedir ve evren kadardır. Muhyiddin Arabi'de ise Tanrı'nın görünen evrenden önce veya birlikte tecelli ettiği farklı evrenler de vardır. Bunlardan ikisi Ceberrut ve Melekut evrenleri veya alemleri olarak da adlandırılmıştır. Ceberrut alemi, Tanrı'nın Rab olarak tecelli ettiği bağlayıcı kuvvetler alemidir. Melekut alemi ise Tanrı'nın melekler ve manevi varlıklar olarak tecelli ettiği alemdir. Bu iki alem ile birlikte Tanrı görünen fizik evrende de tecelli eder. İnsanın hisleriyle yani duygularıyla ve duyularıyla şahit olduğu bu aleme Nasut alemi denir. Muhyiddin Arabi, Nasut aleme alemi şuhud yani şahit olunan evren adını vermiştir. Vahdet-i vücuda işaret eden sözlerini tevil etmek ve zahir manasını şeriatın zahirine uygun başka bir manaya dönüştürmek mümkün değildir. Zira bizzat şeriatın zahiri ona göre hakikatin ancak bir yönünü ifade eder. İkinci yönünü ise şeriatın batini ve hakikati ortaya koyar. Buna şu da eklenmelidir ki İbn Arabi'nin dile getirdiği vahdet-i vücut, uluhiyeti ve gereklerini veya ruhi değerleri inkar eden materyalist bir vahdet-i vücut değildir. Aksine bunun tersi doğrudur. Yani vahdet-i vücut, fenomen alemini inkar etmekte ve gerçek varlığın ancak hak ile Allah olduğunu itiraf etmektir. Halk ise hak varlığın gölgesidir ve halkın bizzat varlığı yoktur. Muhyiddin İbnü'l Arabi şüpheye yer bırakmayacak tarzda cüret ve açıklıkla bu vahdet-i vücut problemini Füsus-ül Hikem ve Fütuhat-ül Mekkiye kitaplarında şu şekilde ortaya koymaktadır. Aynı olduğu halde eşyayı izhar edeni tesbih ederim. Benim gözüm onun vecihinden başkasına bakmadı ve kulağım onun kelamından başkasını işitmedi.
Videomuzu Muhyiddin Arabi'nin Füsusul Hikem isimli kitabının giriş sözüyle sonlandıralım. Ümmetler arasındaki ayrılıklar dolayısıyla din ve mezheplerin çeşitli olmasına rağmen tek ve değişmez olan doğru yoldan ve zat aleminin kutsi kaynağından gelen hikmetleri kelimelerin kalplerine indiren Allah'a hamdolsun. Ve kerem hazinelerinden gelen himmetlerini en sağlam vaitlerle, yani iyiliğe yönlendirerek ümmetlerine yetiştiren Hazreti Muhammed'e ve ona yakın olanlara erişsin. Esselamu.